Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel Koçardın. Gene bireysel silahlanma üzerine bir video ile karşınızdayım. Ve gene sizi silkeleyecek bir video ile karşınızdayım dostlar. Hani hep anlatıyorlar ya işte kaçan hırsızı sırtından vurdu, bir vatandaşımız da efendim hapse girdi. Ya aynı şey Amerika'da olsaydı ona madalya bile takarlardı. Kardeşim bu ne biçim silah kanunu, nasıl silah yasası, nasıl bireysel silahlanma diye. Arkadaşlar bu konuyla ilgili olarak gerçekten sizleri silkeleyecek bir video çekeceğim şimdi. Bakın. Amerika'da mesela Donald Trump'ın hani iktidarının sonlarına doğru hani bazı zenci gösterileri oldu. Hatta ve hatta Amerika'da bayağı bir yağma falan oldu. İç savaş görüntüleri falan yaşandı. O olaylarda var ya, beyazlara özellikle uyarı yayınları yapılmış. Kesinlikle silahsız insanlara ateş etmeyin. Sokaklardaki göstericilere ateş etmeyin diye. Ve çok enteresan bir şey var. Bakın. Bütün Amerikalılar, beyazlar bu iç savaş rüzgarların estirildiği o alanda hep kendi evlerinde ve bahçelerinde güvenlik sağlamışlar. Birkaç tane Amerikan vatandaşı bilmem hangi eyalette sokakta bakın olan bazı göstericilere ateş etmek gibi bir gaflet içerisine girmiş. Ki o adamları o göstericiler ateş etmemişler, silah çekmemişler falan. Ki ona rağmen ve bakın size bir şey söyleyeyim mi? Muhtemelen hani ölümlü olaylarda değil bunlar, ona rağmen. Arkadaşlar savcılık makamları var ya, o beyazlara idam cezasıyla dava açmış. Şimdi Amerika öyle bir ülke. Farkı ne biliyor musunuz? Orada kötü adam eğer evin içindeyse, silahlı mıydı silahsız mıydı diye sormuyorlar. Evin içindeyken o kötü adamı bir Amerikalı yapıştırıyor geçiyor. Niyazi raporuyla kapatıyorlar konuyu. Ama evin içindeyse bakın, kapının dışına çıktığı andan itibaren Amerika'da o kötü adama ateş etmeye yeltenecek ev sahibini bile arkadaşlar size diyebilirim ki muhtemelen hapisten bile çıkartmıyorlar. Hani cezalar o kadar ağır. Mesela bu öyle bir şey ki O adama silah kullanabilmeniz için Amerika'da sokakta bile olsa bakın size silah çekmek zorunda. Tehdit, korkutma, sonra darp ve gasp girişimi. Hani böyle bir şeyler yapmak zorunda. Hani elinde silahla kısacası soygun, anlıyor musunuz? Sonra o silah çekmesi, ateş etmesi falan bu gibi şeyler. Eğer ki böyle bir şey yoksa o kötü adama var ya, sokakta ateş etmeniz demek hayatınızın çok uzun yıllarını hapishanede geçireceksiniz demek. Hani Türkiye'de bir olay oldu. Efendim, adam evinden kaçan hırsıza sırtından ateş etti ve ölümüne neden oldu. Adam evde silah çekmemiş, efendim silahlı soygun girişimi yapmamış falan. Ve adam ne oldu biliyor musunuz? Yanlış hatırlamıyorsam cezası 2 küsür sene bir hapis cezası aldı bu adam. Arkadaşlar bu silahsız kötü adamı sırtından <laughs> vurduğu için 2 küsür sene hapis cezası ne demek siz biliyor musunuz? Adam ceza bile almadı demek. Gerçekten. Amerika'da olsa aynı şey, o adam muhtemelen hapisten çıkamazdı, inanın. Yani ülkemizdeki bu anlamda hukuki yapının da çok da hani böyle günahını almayın en azından. Özellikle Türkiye'de evin içindeyken o adama yapıştırırsanız işte o zaman hapisten çıkamıyorsunuz. Anlıyor musunuz? Amerika'da silahlı mıydı, silahsız mıydı diye bile sormuyorlar ama kapının dışına çıksın yeter. O andan itibaren, tetiği çektiğiniz andan itibaren arkadaşlar vallahi sizi var ya idam sehpasına bile götürürler. Ama işte Türkiye'de çok daha farklı anlattılar size. Türkiye'de Amerika gibi olsun falan dediler. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. O kaçan hırsızı sırtından vurup 2 küsur sene hapse giren vatandaşımız var ya, Amerika'da yapsaydı aynı şey hapisten çıkamazdı. Ama şimdi bu Amerikan filmlerinden, gangster filmlerinden, polisiye filmlerinden, şunlardan bunlardan o kadar çok etkilendiniz ki sizi yönlendirmek kolay oldu. Arkadaşlar ya bu kadar kolay yemeseydiniz siz de bunları be. Gerçekten. Şimdi size anlattığım şeyler gibi şeylere rağmen siz hani dünyadan bile haberi olmadan devleti silah yasası anlamında baskı altına almaya kalkarsanız devlet de hani nerede deyiverir size. İşte o zaman o yasal mevzuat hakkında bir şey koyamadığınızda ancak size 3'ün 5'i deyiverir.
Arkadaşlar bir de Amerika'da 50 küsür eyalet var diye biliyorum. Ya 30 küsür ya 50 küsür, her neyse. Çok da önemli değil sayıları. Bu eyaletlerin ayrıca bir de kendi yasaları var. Amerika gibi olalım derken bir de bu eyaletler var ya, hangi eyalet gibi olmak istiyorsunuz? Buna karar vermeniz lazım. Çünkü bu konulara karar veren eyalet yasaları eyaletten eyalete değişiyor. Yani Amerika gibi olmak değil. Hangi eyalet gibi olmak istiyorsunuz? Yani bir de buna karar verin, anlıyor musunuz? Yani o kadar <laughs> garip noktalara getirdiler ki sizi. Yani şu anda ben bu videoyu yaparken güle güle yapıyorum ha. Yani böyle silah sever olunmaz. Böyle Amerika gibi olalım da denmez. Bir kere böyle Amerikalı gibi olunmaz. Bakın arkadaşlar. Amerika'da adam istediği gibi silah taşıyabiliyormuş da bilmem ne yapabiliyormuş da. Ya o adamın üzerinde istediği gibi silah taşıyabiliyor olduğu şunu boş verin. Yani demin size anlattığım şekil itibariyle kullanabiliyor musunuz? Arkadaşlar yani o Amerikalılar üzerlerinde istedikleri gibi silah taşıyabiliyorlar diye. Yani insanlar böyle sokaklarda gördükleri kötü adamları vuruyorlar vuruyorlar falan sanmayın. Öyle bir şey yapmıyorlar. Yani sizin yaptıklarını sandığınız şeyleri yapsalar arkadaşlar o Amerikalılar var ya, hapisten çıkamazlar. Anlıyor musunuz? Yani Amerika'daki yasaları getirebilmek için aynı zamanda Amerikalı gibi de olabilmeniz lazım. Ya bu adamlar tufaya gelmiyor, yaş tahtaya basmıyor. Benim belimde tabanca var, ben iyi adamım. Efendim bu adam kötü adam ya, biliyorsun işte, gördün, ben de onu vurdum demiyor. Çünkü hukuk sistemi yemiyor. Nerede, ne şekilde, nasıl vurdun? Efendim sana silah çekti mi? Soygun girişimi yaptı mı? Gasp var mı? Darp var mı? Anlıyor musunuz? Tabi bunlara kadar öyle bir sormaya başlıyorlar ki karşındaki adam gangster olsun, senin gene de ömrün hapislerde geçer. Öyle Amerika'da o belde taşınan tabancayı kullanmak ölüm gibi bir şey. En ufak bir tufa senin hayatını hapislerde geçirmene neden olur. Çıkamazsın o hapisten Amerika'da. Anlıyor musunuz? Yani biz de taşıyalım, biz de taşıyalım. Niye? Amerika'da kötü adamı gördün mü? Çünkü hemen sıkıp sıkıp geçiyorlarmış. Yapıştırıp geçiyorlarmış böyle. Bizim artistler de öyle olacaklar. Oğlum öyle fikirleri olan adamlara doğrudur. Amerikalı gibi silah taşıtmazlar. Taşıtmasınlar da zaten.
Çocukları öksüz yetim kalır. O adamlar hayatlarını hapislerde geçirir. Çocukları rezil kepaze, ziyan zebil olur. Anlıyor musunuz? Yani siz o şekilde bir hayat yaşamaya kalkın, pek çoğunuz sadece hayatınızı mahvedersiniz. Amerika'da insanlar o bellerindeki silahları kullanmaya korkuyorlar arkadaşlar. Ve bellerinde silah olduğu halde tüyüyorlar, gidiyorlar. Ve bu yaptıkları şey siz sanıyorsunuz ki korkaklık. Hiç de korkaklık değil. Adam doğruyu yapıyor. Bir silahlı saldırı, bir gasp, darp, silahlı soygun. Efendim böyle bir şeyler gerçekleşmedikçe o belindeki silahı çekmeye kalkarsa hapislerden çıkamaz. Adam bu gerçeği biliyor. Hukuk sistemi ona bu imkanı sağlamış. İstediği gibi kardeşim sen taşı bu silahı demiş ama o adamlara öyle bir silah kanunları çıkartmışlar ki Amerika'da. Sen bu silahı kullanırsan nah hapisten çıkarsın da deyivermişler. Anlıyor musunuz? O kötü adam var ya, evin kapısından dışarı çıksın, bahçede olsun, bak bahçede olsun, sana o kadar söylüyorum. O andan itibaren o adamı vurdun mu derhal başlıyorlar. Bu adamın elinde silah var diyorlar. Bu adam seni silahla tehdit etti mi? Efendim sana silah çekti mi? Ondan sonra seni efendim silah zoruyla soymaya kalktı mı? Ateş etti mi? Ulan neyine güvendin de vurdun o adamın? Dallama deyi veriyorlar sana Amerika'da. Ondan sonra da hadi diyorlar biz takalım sana kimliği, nedir onun adı, kelepçeyi. Ondan sonra seni bir götürelim. Ondan sonra da biz seni bir hapse bir tıkalım. Artık sen 8 sene, 10 sene, <laughs> 15 sene sen çıkama hapisten diyorlar. Öyle iki küsür seneye de siz öyle bir suçtan hapisten çıkamazsınız Amerika'da. Anlıyor musunuz? Hani o diyorlar ya, efendim evini soyan hırsızı vurdu, öldürdü, hapse girdi, böyle adalet olur mu diye. O adam ceza almadı arkadaşlar. O adam ceza almadı vallahi bak. Ama sizi uyuttular. Ondan sonra da sizi yönlendirmeye çalıştılar. Ama aslı astarı olmayan hukuki mevzularla, tartışmalarla falan arkadaşlar yani olumlu bir sonuca ulaşamıyorsunuz. Çünkü ortaya koyduğunuz düşünce hani normal değil. Aslı olan bir şey değil. Yani Türkiye'deki kısacası Evin içindeyken hani silahlı mıydı, silahsız mıydı olayı hariç arkadaşlar Amerika'da çok böyle aşırı bir olay yok. Ha Türkiye'de sen sokakta istediğin gibi silah taşıyamıyorsun. De Amerika'da taşıyabilsen ne olacak? Kullanamıyorsun. Arkadaş kullanamıyorsun yani. Çok belirli şartlar hariç hapisten çıkamazsın Amerika'da. Yani o kötü adam sokakta birilerine bir şey yaptığı zaman Amerikalılar o adama ateş edemiyor. Silah kullanamıyor. Tüyüyorlar gidiyorlar. Yandım anam diyor. Adam ben buna müdahale edemem diyor. Elin Amerikalısı hıyar mı? Ama siz saçma sapan muhabbetler yapıp yapıp duruyorsunuz internette. Neden? Çünkü akil adam gözüyle gördüğünüz bazı kimseler Amerika'da şöyle, Amerika'da böyle deyip resmen ve resmen oynatıyor sizleri. Arkadaşlar o zaman zeki olun, oynattırmayın kendinizi. Anlıyor musunuz? Arkadaşlar Amerika'da durum böyle. Anlıyor musunuz? Amerika'da durum böyle. Kısacası kendinizi kandırtmayın. Ve böyle garip muhabbetlere de gelmeyin. Amerika çok farklı bir dünya. Bir de hangi eyalet gibi olmak istiyorsunuz anlıyor musunuz? Yani hangi eyaletteki gibi adam vurmak istersiniz? Veya hangi eyaletteki gibi hapse girmek istersiniz? Mesela hangi eyalette acaba sizin yapmayı planladıklarınıza diyelim ki elektrikli sandalye <laughs> veriyorlar. Kim bilir hangisinde efendim zehirli iğne veriyorlar. Ne şekilde idam edilmek istersiniz? Tamam mı? Ta buraya kadar da gidiyor ha. Aklınızı başınıza toplayın. Türkiye'yi Amerika'ya çevirmeye çalışmayın. Türkiye'yi Teksas'a çevirmeye çalışmayın. Türkiye'yi özellikle Arjantin'e, Brezilya'ya falan çevirmeye kalkmayın. Anlıyor musunuz? Sokaklar kan gölüne döner. Bunu yapmaya da hakkınız yok. Öyle silah taşımak istiyormuşsunuz diye. Eğer ki böyle beklentileriniz varsa dünyadan ve insanlıktan ve devletten, vallahi bakın ben çok uzun yıllarımı gerçekten Türkleri silahlandırmak ve özellikle bireysel silahlanmayı desteklemek, hatta insanları silahlandırmak üzere bakın çalıştım. Kaç tane av bayisinde çalıştım, av bayisi çalıştırdım. Bir dünya şey sattım. Anlıyor musunuz? Benim geleneksel işim budur zaten. Ama gene de size şunu söyleyeyim. Eğer ki gerçekten beklentileriniz o atıp tuttuğunuz saçma sapan beklentilerse ben de karşıyım arkadaş. Gerçekten Türkiye'yi efendim Arjantin'in, Brezilya'nın neredeyse arka sokaklarına çevirmek niyetindeyseniz batakhaneye yani. O zaman silahlanmayın kardeşim. Silahlanmayın.
Kısacası silahlanmak istiyorsanız hele bir de istediğiniz gibi silah taşıyamamak, işte o zaman tekrar söylüyorum. İstediğiniz gibi silah taşıyabilmek istiyorsanız o zaman bir Amerikalı'nın mantalitesine de ulaşmak zorundasınız. Yani tekrar söylüyorum. Bu adamlar yapmaları gerekeni yapıyorlar. Bellerindeki silaha rağmen tüyerken korkaklık yapmıyorlar. Ve siz bu adamları korkak sanıyorsunuz. Korkmuyorlar. Adamlar doğru olanı yapıyorlar. Çok belirli şartlar altında kullanabiliyorlar ya da hapisten çıkamıyorlar. Evet dostlar, bu da böyle bir video. Yani pek çoğunuzu üzeceğim. Hani belki kalbini <laughs> kırmış olacağım, bir şey diyemiyorum. Malum resmen ve resmen oynatıldınız. Ama artık o da bilemiyorum yani. Biraz daha uyanık olsaydınız be kardeşim. Yani tuttunuz birilerini tepenize akil adam yaptınız. Ondan sonra ya bu her şeyi biliyor dediniz. Kuyruğuna takıldınız. Adam da sizi oynattı. Biz ne yapalım? Böyle kaç tane adam vardı memlekette. Hepsinin peşine takıldınız. Anlıyor musunuz? Neymiş? Kapını hadi inat etti kırıyor. Ne yapacaksın? Adam diyor ki kapının köşesinde pusacağım diyor. Sessizce orada bekleyeceğim diyor. İki tane plastik mermi atacağım diyor. Ardından kuş saçması öldüreceğim diyor. La oğlum o kadar mı salaksınız? Lan adam kapını bacını yıkıp girecek içeri. Bırak. Yıksın girsin içeri. Yıkarken yık o adamı kapının üstüne. Ondan sonra da de ki ben madalyayı hak ettim kardeşim. Nefsi müdafayı tam zamanında tam yerinde yaptım diye. Bu kadar mı kafanız çalışmıyor? Adam göstere göstere diyor ki hadi diyor uyardım diyor, sinirlendi diyor. Hadi inat etti diyor, kapını yıkmaya çalışıyor diyor. Lan suçun devamlılığı diye bir ilke vardır. Devam ediyor olan suça müdahale edeceksin. Bitmiş suça değil. Ve adam diyor ki devam eden suça müdahale etme diyor. Hapisten çıkamazsın diyor. Pus bir köşeye diyor. Ondan sonra da üstüne iki plastik mermi at diyor. Üstüne diyor. Ondan sonra da at iki tane diyor kuş saçması diyor. Ölsün gitsin diyor. Olmadı hapse girersin diyor. Ve suç oluşurken müdahale etmeye korkuyorsunuz. O kadar çok da biliyor ki bu sizin akil adamlarınız sizin gibiler yüzünden. Anlıyor musunuz? Sokakta İstanbul'da bir kadın samuray kılıcı tarafından defalarca deşile deşile öldürüldü. Sizler gibi çakma silah severler korkudan müdahale edemedi o kadın deşilirken.
Tam müdahale edilecek yerdi. İşte sizin akıl hocalarınız bu kadar biliyor bu işi. Ha, biz bunları millete gene de öğretmeye devam edeceğiz. Siz bilirsiniz. Evet dostlar. Kısacası bunların yolu hoş bir yol değildir. Hani kuyruklarına takılmayın. Boş verin gitsin. Olayın aslı her şeyi eninde sonunda işte bu kadardır. Evet dostlar, bu videoda böyle. Yüksek müsaadenizle bu videoyu da burada bitiriyorum. Her zaman dediğim gibi hepinize kazasız belasız günler diliyorum. Hoşça kalın. Esen kalın.